Merhabalar, post olarak da paylaştığım Covid on dokuz döneminde dört yüz kadınla yapılan araştırma sonuçlarını birazcık da sizinle konuşmak istedim. Sizinle dertleşmek istedim. Aslında ne kadar aynı yerde olduğumuzun da göstergesi. Bazen hisler, bazen düşünceler, bazen de rakamlar. Bugün sizinle rakamları konuşmak istedim. Biliyorsunuz benim derdim davam iki kelime. Birincisi denge, ikincisi özlem. Dengemizi nasıl bulacağız, nasıl bulacağız? Hep bundan bahsediyorlar ve bunu soruyorlar bana. Ee, çalışan annelikle ilgili kavramı bilirsek, hayatın içerisinde nerede olduğumuzu bilirsek dengesini bulmak kolay. Ama dengeyi bulamıyorsan kendi özlemlerini dindirmen lazım diyorum. O yüzden birinci kitabım Çalışan Annenin Yaşam Dengesi, ikinci kitabım Kendimi Özledim. Birinci kitapta denge kelimesine, ikinci kitapta da özlemin bize yaşattıklarına ve bu özlemi nasıl dindireceğimize bakıyoruz. Oradan yola çıkarak da bu bahsettiklerimi aslında Covid on dokuz sürecinde hepimiz böyle öyle hissettik ki dinmeyen özlemlerin bize neler yaptırdığını, ne gibi duygusal e, etkileşimlerde bulunduğumuzu, o duygu durumumuzun nasıl değiştiğiyle karşılaştık. Covid on dokuz döneminde dört yüz kadınla Deloitte'un yaptığı araştırma sonuçlarını sizinle detaylı olarak Instagram'da post olarak paylaştım. Bir de paylaşamadığım bölüm var. E, araştırma sonuçları bayağı uzun ve bayağı kalabalık aslında. Burada etkileyici birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. dört yüz kadınla yapıldı bu anket ve farklı seviyelerde ve çeşitli endüstrilerde on kadından yedisinin kariyerlerindeki ilerlemenin yavaşlayacağına inanıyor. Neden mi? Çocuklu olanların yüzde elli sekizi çocuğa bakma sorumluluklarının arttığını, yüzde elli üçü çocukların uzaktan eğitimle e, sorumluluklarının daha da arttığını söylüyor. Ama bunlara rağmen diyor ki kadınlar iyimserliklerini de koruyorlar ve diyorlar ki seneye kesinlikle terfi de yapabiliriz ve zam da bekliyoruz bu konuyla ilgili. Çünkü biz buna inanıyoruz diyorlar. Bununla ilgili bu dört yüz kadınla yapılan araştırma sonrası Deloitte tüm bu bulguları toparlıyor ve işverenlere öneri listesinde bulunuyor. İşverenler ne yapmalı? Burayı da kültür dönüşümüyle, kültürle, insan kaynakları ile ilgilenen şirketler ve şirket sahiplerinin mutlaka bizi dinlemesini öneriyorum bu konuyla ilgili. Neler yaptıklarıyla ilgili de bir takım önerileri var Deloitte'un. Ben sizinle bunları paylaşacağım. İçinde oranlar da var.
Esnek çalışmayı norm haline getirmek diyor. Birinci bölüm bu. yüzde elli altısı esnek çalışmayı norm haline getirmeyi istiyor bu konuyla ilgili. Ee, ve ikinci kısım empati ve güvenle öncülük etmek. Bu ne demek diye düşünüyorsanız, iş hayatında pandemiyle birlikte alt üst olmasıyla lider ve yöneticilerin kendi ekipleriyle açık ve destekleyici konuşmalar yapma ihtiyacı doğdu. Ve katılımcıların yüzde kırk dördü çalışanlarına iyi olup olmadıklarını samimiyetle sormak isteyen liderlerle durumlarını paylaşmak üzere kısa toplantılar yapmak isteyeceklerini söyledi. yüzde kırk dördü ben nasılım merak ediyor musun? Ee, sen nasılsın? Ben merak ediyorum. Birbirimizi merak edelim ve daha fazla konuşalımla ilgili toplantı istiyor. Ve ikinci sırada Deloitte'un önerisinde, bu çok etkileyici. Üçüncüsü, öğrenme ve gelişim için ağ kurma, rehberlik, koçluk ve mentörlük için teşvik edin. Bu durumda insanlar bir şeyler öğrenmek istiyor. Daha fazla kendilerini geliştirmek istiyorlar. Çünkü yapabileceklerimiz ve yapamayacaklarımızı o kadar çok fark ettik ki. Bunun içerisinde yapamayacaklarımızla ilgili daha fazla öğrenmek istiyoruz. Kendimizi geliştirmek istiyoruz. Ya da yapabileceklerimizi daha çok geliştirmek istiyoruz. Çünkü içimize döndük, özümüze döndük ve bununla ilgili destek sağlamak, hatta koçluk ve bu konuyla ilgili mentörlük verilmesini söylüyor. Dördüncüsü, çalışanlarınızın günlük hayatlarına uyan öğrenme fırsatları yaratın. Salgından dolayı günlük hayatlarıyla ilgili esneklikler sağlayın diyor burada da. Hatta bir örnek vermiş. Kişinin kariyer gelişimiyle ilgili dijital öğrenme fırsatları sunulmalı ve bunu her çalışanın istediği zaman ve yerde erişeceği şekilde sağlanmalıdır. Öğrenmeyi aplikasyonlarla, bazı firmalar aplikasyonlar geliştirdiler, bazı firmalar uygulamalı oyunlar yaptılar. Beşincisi, ödül ve terfi süreçlerinin bilinçsiz ön yargıları giderecek şekilde ilerlemesini sağlayın. Artık diyor ki bilinçsiz ön yargılardan kurtulalım. Özellikle katılımcıların yarısından fazlası şirketlerin onları desteklemek için girişebileceği en yararlı eylemlerin terfi ya da zam vermek olduğunu söylemiş. Çünkü kadınlar terfi ve zam sıralamasında erkeklere göre daha geride oldukları için artık diyor bilinçsiz ön yargıları yıkma devri. Hep söylüyorum ya, halının altına süpürdüğümüz ne varsa korona ile birlikte aslında meydana çıktı ve meydana çıktığında bu bizim için bir gelişim fırsatı. Umarım insan kaynakları departmanları ve şirkette ücret ve yan haklar departmanı da e, skalaya tekrar bakar. Kadınlar ve erkeklerle ilgili de bir ayrım yapar. Özellikle bunu hep söylüyorum.
Şirkette çalışan kim varsa bütün o toplam popülasyonun içerisinde kadın ve erkek ücret ve terfi oranlarına baktığınızda sizdeki oran nerede duruyor? Buna bakmanız ve bu oranı eşitlemeniz çeşitleyicilik ve kapsayıcılık açısından da çok kıymetli. Altıncı, her şeyden önce çeşitliliği, saygılığı ve kapsayıcılığı tartışmaz hale getirin ve şirketinizin günlük kültüründe deneyimlendiğinden emin olun. Burada ne demek istiyor? Kariyerinde ilerlemeyi sorgulayan kadınların yüzde otuzu şirket içerisinde ilerleme istediklerini sorgulamalarının sebebi olarak ufak çatışmalar ve toplantılarla projelere dahil edilmemek gibi dışlayıcı davranışlardan bahsetmiştir. Gerçekten bunu okuduğumda şok oldum. Hala kadını dışlayan, dahil edilmeyen, ya biz ona daha sonra di- söyleriz diye hisseden dokuz ülkede dört yüz kadınla ve farklı e, sektörlerde ve farklı pozisyonlarda yapılan kadınların yüzde otuzu aynı şeyi hissediyor. E, hala kapsamıyoruz. Hala o çeşitliliğe, onların fikrine inanmıyoruz. Ama hala umudumuz var. Çünkü kadınlar bunun, e, bu araştırmalarla ilgili de harika bir şey söylemişler. Olumlu bir ekleme yaparsak diyor araştırmada, katılımcıların çoğu gelecek yıl kariyerlerinde daha fazla sorumluluk almak suretiyle ilerleme kaydedeceklerine dair potansiyel görünüyor ve yüzde elli ikisi daha fazla sorumluluk alırsak ilerleme kaydederiz diyor. Muhteşem bir oran değil mi? Hala kadın diyor ki daha fazla sorumluluk alırım. Ben iş hayatında varım. Yeter ki bana esnek çalışma saatleri sağlayın. Bana bir alan tanıyın. Bana bir öğrenme ortamı sağlayın diyor. Umarım e, Deloitte'un yaptığı bu araştırma Covid dönemi biz kadınlar için daha çeşitli çeşitliliği sağlayan ve daha kapsayıcı ve daha çok bizi içine alıcı bir dönem olur. Araştırma sonuçlarını da sizlerle paylaşmak ve bazılarımız için de belki ilham olmak istedim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek, haberleşmek üzere.